Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Yapay zekanın günlük yaşantıya nasıl adapte olacağı ile ilgili haberler dönerken her yerde, Amerika'da yaşanan bir anekdotu aktaran eskiusul.blogspot.com bloğunun sahibi Yenal Bilgici' ye kulak verelim benim sesimle. Kaliforniya'da bir yer, yıllar evvel. Adamın birinin posta kutusuna, fiziki posta kutusuna yani, bir mektup geliyor. Polis ceza kesmiş. Kamerayla. Mektupta da adamın direksiyon başında görüntüsü var. Trafik ışıklarında beklememiş, geçiyor. Cezayı yemiş tabii. Ama yöntem yeni. Tarihteki ilk fotoğraflı cezalardan birini yemiş. Adam isyan ediyor. Özel hayatının ihlal edildiğini düşünüyor ama daha da çok bu sürecin içinde insan olmamasına takıyor. Kendi kendine çareler arıyor. Nihayet gidiyor, cezanın miktarı kadar paranın fotoğrafını çekip polis merkezine faksla gönderiyor. Madem artık her şey fotoğrafla. Günler sonra posta kutusunda bir mektup daha. İçinden bir kelepçe fotoğrafı çıkıyor. Adamın hoşuna gidiyor bu. Bir insana temas ettiği için ikna oluyor. Neticede cezasını da ödüyor. Eski zamanlar 1000 yıl kadar uzak sanki diye bitiyor yazı. Telefonun ucunda birine dert anlatmak isteyenlerin mekanik bir sesle tuşlamak üzere numaralara yönlendirildiği bugünlerden, bizi her yönden gözleyen, izleyen kameralar ve olaylara müdahil yapay zekaya servis edileceğimiz günler artık yarın gibi çok yakın. Korkarım ki yakında Diyojen gibi elimizde fenerlerle sokağa insan aramaya çıkacağız. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'la kalın.